Şu babanın yanına geç.
Buraya gel, sen yerin burası.
Geçen gün yaylaya gittim.
Hı.
Bekle.
Güzel olmuş.
Geçen gün yaylaya gittim. Dediler ki
Gel.
Kaç kişilik yer yapalım. Dedim ki nasıl yani, ama siz teksin dedi. Dedim ben ve Allah. Bana soruyor nasılsınız diye. Ben de diyorum çok iyiyiz. İyiyiz derken
Galatasaray'ın bu akşam maçı yok mu?
Ha bunun suyuna bas. Ha bunun suyuna ban da iyi.
Niye?
Ben sevmiyorum be.
Ben maçtan sonra gelecektim. Baktım maç yok.
Yarın mı? Ama önümüzdeki hafta Avrupa maçı yok mu?
Var salı günü.
Hı?
Salı günü var. Oradan şey yapmışlar ya. Bak bırak şu telefonu elinden de yemeğini daha.
Yiyeceğim şimdi.
Bir de bana bam diyorum baba.